Ben bir günah mı işledim Allah'ım? Günaha mı girdim ben? Bilmiyorum. Sen bilirsin. Sen beni affet. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Adım neydi ben? Onu da, onu da bilmiyorum. Hayal meyal bir kadın, bir de bebek. Ben baba mıyım? Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bir tek, bir tek bildiğim var. Bu, bu senin ismin. Dua bilsem, hatırlasam dua edeceğim ama hatırlamıyorum. Sen beni terk mi ettin Allah'ım? Darılma bana. Bana yardım et. Affet. Bana araba çarptı. Ben öldüm mü? Bilmiyorum. Affet Allah'ım. Affet. Benim yolumu kaybettim ben. Beni doğru yola koy. Sen bilirsin. Yardım et bana, yardım et Allah'ım. Benim kimim kimsem var mıydı? Sevenlerim, beni sevenlerime kavuştur. Günahım varsa affet. Benim sandım. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Sen her şeyi bilensin. Affet.